Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugünkü konumuz e, sicim teorisi ve tabii onun o akıl almaz ekstra boyutları. Evet. Oldukça kafa karıştırıcı ama bir o kadar da büyüleyici bir konu. Elimizdeki kaynaklar da bu karmaşık fikri bayağı bir didiklemiş. Bizim amacımızsa senin için fizikçilerin neden bildiğimiz 4 boyuttan yani 3 uzay artı bir zamandan daha fazlası olabileceğini Biraz daha e, anlaşılır hale getirmek. Aynen. Tamam hadi bakalım biraz deşelim bu konuyu. Şöyle başlayalım istersen. Temel fikir zaten gündelik algına doğru da meydan okuyor. Sicim teorisi diyor ki gerçekliğin en temel yapı taşı hani o bildiğimiz nokta gibi parçacıklar değil. Değil mi ne peki? Onun yerine bir atomdan katrilyonlarca kat daha küçük sürekli titreşen minicik sicimler var diyor. Vay canına. Ama bu ekstra boyut fikri fizikte öyle tamamen yeni sayılmaz değil mi? Ben şeyi hatırlıyorum 1908'de Minkowski. Evet evet Einstein'ın göreliliğini formüle ederken. Aynen zamanı dördüncü bir boyut olarak eklemişti. Çünkü e, matematik ancak o şekilde işliyordu sanırım. Çok doğru bir nokta. İşte sicim teorisi de aslında benzer bir şey zorunluluktan doğuyor diyebiliriz. Bu bahsettiğimiz minik sicimler var ya. Evet. Onların farklı titreşim şekilleri bizim bildiğimiz temel parçacıkları oluşturuyor. İşte elektron, kuark filan. Anladım. Titreşime göre parçacık değişiyor. Aynen. Ve işin heyecan verici kısmı şu ki teori bu titreşimlerle kütle çekimini bile açıklamayı hedefliyor. Hani şu graviton denen parçacık? Kütle çekimini taşıdığı düşünülen. Evet, işte o teoride belirli bir sicim titreşimi olarak karşımıza çıkıyor. Peki tamam buraya kadar ilginç ama akla şu geliyor. Neden bildiğimiz dört boyuttan M teorisi gibi daha gelişmiş versiyonlarda birdenbire 11 boyuta fırlıyoruz? Bu, bu biraz aşırı karmaşık görünmüyor mu? Haklısın. İlk bakışta öyle görünüyor. Ama karmaşıklığı modellemeyi şöyle düşünelim mi? Basit bir bisiklet tekerini tanımlamak için belki birkaç parametre yeter. Doğru. Ama modern bir elektrikli aracın tüm sistemlerini, bataryasını, motorunu, yazılımını modellemek istersen binlerce parametreye ihtiyacın olur. Anlıyorum. Yani model büyüdükçe detay artıyor. İşte sicim teorisinin hedefi çok daha büyük. Hem evrenin o devasa yapısını yani kozmolojiyi, hem de en küçük yapı taşlarını, parçacık fiziğini tek bir matematiksel çatıda birleştirmek istiyor. Her şeyin teorisi dedikleri bu mu? gibi. Evet, İşte bu devasa modelleme hedefi daha fazla parametreyi yani bu bağlamda daha fazla boyut gerektiriyor. Ha anlıyorum. Yani bizim bildiğimiz 3 uzay plus 1 zaman boyutu bir sicimin uzay zamanda nerede olduğunu belirtmiyor ama. Ama ne olduğunu yani hangi parçacık olduğunu, nasıl titreştiğini, enerjisinin ne olduğunu tam olarak tanımlamaya yetmiyor. Onun için daha fazla alan lazım. Aynen öyle. Daha fazla serbestlik derecesi yani boyut gerekiyor. Ve işte kilit nokta. Özellikle kütle çekimini yani gravitonları temsil eden sicimleri sadece dört boyutta matematiksel olarak formüle etmeye çalıştığımızda ne oluyor? Hesaplamalar fiziksel olarak anlamsız sonuçlar veriyor. İşte negatif olasılıklar gibi şeyler çıkıyor ortaya. Matematik resmen bu böyle olmaz diyor. Vay be. Yani matematik tutarlı olmak için daha fazla boyuta ihtiyaç duyuyor. Kesinlikle. Başlangıçta en az 5 boyut talep ediyor. Sonra M teorisi gibi farklı sicim teorilerini birleştiren daha gelişmiş versiyonlarda bu sayı 11'e kadar çıkıyor. Peki bu ekstra boyutlar nasıl bir şey? Hani yukarı, aşağı, sağ, sol gibi mi? İlle de öyle olmak zorunda değil. Çok çok küçük. Yani bizim algılayamayacağımız kadar küçük. Kendi içine kıvrılmış, ee, kompakt alanlar olabilirler. Yani matematik adeta bana daha fazla yer verin yoksa çalışamam diyor. İşte bu gerçekten çok ilginç bir zorunluluk. Peki bunu nasıl hayal edebiliriz? Okuduğumuz kaynaklardan birinde bir davul yüzeyindeki karınca analojisi vardı. Senin de dikkatini çekmiştir mutlaka. Evet evet o benzetme durumu anlamana epey yardımcı olabilir. Şöyle düşün karınca sadece davulun iki boyutlu yüzeyini algılıyor. Zamanı da ekleyelim. 3 boyut. Tamam. Ama davul derisi titreştiğinde hani o yukarı aşağı hareket var ya bu karınca için doğrudan algılanan bir yön olmasa bile davulun durumunu belirleyen temel bir özellik değil mi? Evet, davulun titreşik titreşmediği önemli karınca için olmasa da. İşte sicim teorisindeki ekstra boyutlar da böyle olabilir diyorlar bizim makroskopik dünyamızdan gizlenmiş, içe doğru kıvrılmış kompakt yapılar. Hani o kaynakta renkli bir sarmal görseli de vardı ya. Evet hatırlıyorum. İşte o da beşinci boyutun mesela içe doğru nasıl kıvrılabileceğini soyut olarak göstermeye çalışıyordu. Tabi bu görselleştirmesi çok zor bir matematiksel gereklilik. Tamam fikir olarak müthiş gerçekten büyüleyici ama ama bu kadar soyut bir şeyi kanıtlamak mümkün mü? Yani kulağa tamamen teorik geliyor. İşte bu. Teorinin aşil topu ve en büyük eleştiri noktası. Haklısın, deneysel olarak test etmek e, şu anki teknolojimizle neredeyse imkansız. Neden peki? Çünkü bu sicimler akıl almaz derecede küçükler. Onları görebilecek yani etkilerini saptayacak bir dedektör için gereken enerji seviyeleri devasa. Kaynaklarda da bahsedildiği gibi belki de güneş sistemi büyüklüğünde bir parçacık çarpıştırıcısı gerekebilir. Değil anlaşılan. Pek değil, evet. Bu da ister istemez şu soruyu akla getiriyor. Bu teori mi doğayı yansıtıyor yoksa biz sadece matematiksel bir zarafetin bir güzelliğin peşinden mi gidiyoruz? İşte bu milyon dolarlık soru değil mi? Doğrudan bir kanıt henüz yok. Kaynaklar mesela karanlık madde çalışmaları gibi alanlarda dolaylı ipucuları olabileceğini öne sürüyor. Ama bunlar kesin olmaktan çok uzak. Yani ya bekleyeceğiz ya da... Ya inanılmaz teknolojik atılımlar yapmamız gerekecek ya da teorinin belki de test edilebilir daha düşük enerjili bazı öngörülerini keşfetmemiz lazım. Ama şunu da unutmamanı rica edeceğim. Hani Demokritos'un atom fikri vardı ya... Evet antik Yunan'da. O fikirden... Atomları deneysel olarak doğrulamamıza kadar geçen süre ne kadardı biliyor musun? Neredeyse 2400 yıl. Bilim bazen çok sabır ister biliyorsun. 2400 yıl. Vay! Evet bu iyi bir perspektif oldu. Yani şu an için deneysel olarak ulaşamasak da gerçekliğin olası dokusuna ve matematiğin evreni anlama gücüne dair Kesinlikle kafa açıcı bir bakış açısı sunuyor bu teori. Senin için de ilginç bir yolculuk olmuştur umarım. Kesinlikle öyle. Ve bu seni ve bizi şu düşünceyle baş başa bırakıyor aslında. Eğer bizim algımız gerçekliğin sahip olduğu boyutların yalnızca bir alt kümesiyle sınırlıysa... Evet. Evrenin hangi temel gerçeklerini sırf onları algılayacak duyularımız ya da e, araçlarımız olmadığı için...